Merhaba sevgili anneler ve sevgili anne adayları. Bugün size Chicco Rhythm'in ana kucağını tanıtmak istiyorum. Ürünümüz 0'dan 9 kiloya kadar kullanabilirsiniz. Özellik olarak elektrikli ve pille de çalışabiliyor ürünümüz. İki kademeden oluşmaktadır. Hemen onları göstermek istiyorum size. Arka kısımda hemen bakın bir tuşumuz var. Şu şekilde kademeyi ayarlayabiliyoruz. Şöyle. Ürünü sallamak istediğimiz zaman da şu tuşa basıp direkt bırakıp sallama moduna alabiliyoruz. Aynı zamanda bir noktadan bir noktaya taşımak isterseniz de hemen bakın altta bir tuşumuz var. Orayı da direkt kapatıp rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Ürünümüzü açmak için hemen şuradaki tuşa basıp ürünümüz açılıyor. Yanında da yine bakın çok güzel doğa sesleri ve yumuşak melodilere sahiptir. Ekstradan 5 nokta emniyet kemerine sahiptir. Ürün temizliği için aşağıdaki iki çıt çıtımızı açarak kumaşımızı çıkartıp rahat bir şekilde yıkayıp takabiliyoruz. Renk olarak mavimiz, bej ve gri 3 renkten oluşmaktadır. Ürünü daha yakından görmek ve incelemek isterseniz ilkebebe.com web sitemizden inceleyebilirsiniz.